Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynuyoruz.
Nasıl silah?
Kanka ben alırım onu, rahat olun siz ya.
Allah burada A K var Emo.
I got supplies. Enemy down.
Sakin sakin Tuncay Reis.
Şu enemy.
Tuncay kanka şu N M X sesini kapatsana. En sevmediğim ses, çok rahatsız ediyor.
I need a mag.
Dur reis dur.
Aga be İsmail abi ya ya ya.
Aa, kilimi çaldı. Bu gerçek mi lan?
O gerçek, o gerçek.
Anam benim kilimi geldi.
Ne oldu?
Tüm bildirim geldi. Bastım yanlış.
Oha oha. Oha squad var.
Geleceğim. Benim burada herkes alıyor.
Abi canlı. Bana arkadaşlık isteği göndermek isteyen arkadaşlarım için I D şu üstte yazdığı gibi yedi yüz yirmi beş dört yüz on yedi on yedi altmış yedi. Bu I D'den bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Yok ya. Yapmayın gözünü sevdiklerim. Bir baygınları var, birinde canı yok. Şu an safe'teyim. Yukarı basın basın, kırmızı evdeler.
Ha, kırmızı ev gördüm.
Kırmızı evdeler, baygınlar. Bak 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 bak. Sisin içinde biri aşağı atladı, aşağı atladı. Ben de aşağı atladım. Aa biri de yukarıda bak, köşede.
Location. Watch out.
Şuranın köşesinde.
Lan neredeler?
Aşağı atladı, ikisi de aşağı atladı.
Kör olanlar bir like.
Bir, biri şurada. Bak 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 bak, arkan koşuyor. Tam biri bana gelsin, biri bana gelsin, biri bana gelsin. Geldi biri burada. Yargıçın önünde. Süpersiniz abi. Biri bana gelsin. Şimdi. Kanka biriniz bana gelin.
Aga ismim boşta yer.
Oğlum baygın halime bile rush atacaktım adamlara.
Siktir lan.
Of. Ay ya yapma ya.
Şansıma tükürsem rüzgar vurur geri bana gelir.
Red Zone öldürecek beni. Ay, ooo Tuncay da gitti.
Yan basma oyna.
A few moments later.
Dağ arkası drop var. Oraya gidelim.
Aha.
Nerede?
Yapmışlar.
Aa, araç yok mu ya?
Ay araçla oynanmıyor ki bu.
Aa şurada şey var, Toros var.
Gidelim.
Bekleyin ben Toros alıyorum da. En arkadaki bize doğru gelsin. Toros değilmiş lan. Mirado.
Araç olsun yeter.
Aradan çok yıllar geçti.
Sal geldim.
Atla. Abi atla, şekil yapmayın atla.
Duruyor. Ha, duruyor.
Böyle atla. Böyle atla, böyle atla. Seri seri.
Hadi. Doping'i alıp
Adamlar drop'u lootluyorlar değil, lootladılar bile. Burada değil mi de?
Pilotlar da böyle. Zaten fişek de soldan atıyor ya.
Oo.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Abi şu araçlarla işim hiç iyi değil.
Soldan çık soldan.
Solda mı?
Gir buradan gir. Hiç buraya girme, çok kayıyor.
Heh. Ya kayıyor ya. Dur dur atlayın beyler, atlayın, ölmeyelim. Selamun aleyküm.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Lan tırışıyor. Yukarı çıkamayanlar. Onun M iki yüz. On A V M atıyor. Herkes şekilli. Serap neredesin Serap?
Watch out!
Abi orada kimse yok.
O A V M atanı siz bulun.
Baygın bitti A V M. Serap bitti.
Tamam, o bu içerideki bitti, siz Dodo'yu kaldırın. Kanka süpersiniz.
Dodo kalktı. Nerede kaldı? Bittiler mi?
Bitti bitti. Bura bitti de o baygınınızı alın. Baygınınızı alın.
Baygın yok ki, bitti.
O diğer baygın.
Serap, Serap da bitti, diğeri de bitti.
Bitti mi o? Tamam. Tamam kanka, ileriden ateş ediyorlar.
Ee, burada Toros var. Bir Toros'u biri alsın. Ya da ikiniz aynı Toros'a gelin. Ben burada Toros, diğer Toros'u da ben aldım. Reis ne yapıyorsun sen öyle ya?
Son kişi.
Kanka.
Bitti.
Joseph Lee.
Bir geçim oldu.
Toplam kaç kilimiz var ya?
Çok sessiz.
on bir artı dokuz daha yirmi. iki daha yirmi iki. Bu eli de yirmi iki kille bitirdik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi günler.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business.